Oğuzhan Uyguntürk bizleri Gaziantep'te bekliyor. Sözü hemen Oğuzhan'a bırakalım ve oradaki durumu bizlerle paylaşmasını kendisinden rica edelim. Oğuzhan.
Şahin, Gaziantep'in Nurdağ ilçesi tabi deprem felaketinden büyük ölçüde etkilenen bölgelerden bir tanesi. Tabi Nurdağı, İslahiye deprem felaketinin yaşandığı noktalardan. Biz Gaziantep'teydik tabi dün itibariyle Gaziantep'teki genel izlenimlerimizi aktaracak olursam eğer, Gaziantep'te yıkım aslında çok büyük değil. Öyle ki birkaç binada, merkezde birkaç binada gördüm. Ancak şehrin biraz daha dış kısımlarında yıkımın olduğu yerler var. Tabii tarihi binalarda yıkımı gördüm. Özellikle gezdiğim zaman Bakırcılar Çarşısı'nın orada Gaziantep Kalesi'ni gördüğüm zaman yıkımın gerçekten büyük olduğunu gözlemlemiş oldum. Oğuzeli'ne gittik. Oğuzeli'nde de yıkım tabii buralar kadar yüksek, buralar kadar büyük değil. Şu anda Nurdağ merkezli Gökçedere köyündeyiz. Burada fay hattının geçtiği bir başka nokta. Tabii burada yıkım oldukça büyük. Gerçekten gözler önüne serilmiş durumda. Fatih Durmuş'tan rica edeceğim. Şöyle bir etrafı gösterecek tabii ki. Fatih Durmuş deprem felaketinin yaşandığı ilk günden itibaren bölgedeydi. Onun izlenimleri oldukça fazla. Fatih'ten hemen rica edeceğim. Sağ ilerimizde Nurdağ merkezi var. Orada hemen tahıl siloları var. 16 tane silo vardı orada. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ait olan, aynı zamanda Tarım Kredi'nin içerisinde tahıl biriktirdiği, tahıl bulunan bir alandı. Orası da depremin yıkıcı ve şiddetli etkisiyle beraber yerle bir oldu. Hemen oranın özetini geçecek olursam eğer, tabi silolar yaklaşık 1250 ila 1750 ton kapasiteye sahip. Ben de orayı gözlemleme imkanı bulmuştum. O tahıllardan, o silolardan bir tanesinin yıkılmasıyla beraber diğerleri de tabi ardı ardına birbirine çarparak, birbirine dokunarak yıkıldı. O yıkılmayla beraber yaklaşık 14.000 ton tahıl yere serilmiş oldu. Tabi kurtarma operasyonları başladı. Geçtiğimiz günlerde de oradaydık. Yine arkadaşımız da oradaki son durumu aktarmıştı. Benim geldiğim ilk gündü bölgeye. Hemen oradan buraya doğru gelecek olursak eğer, tabi arkamızda Nurdağ var. Silolardan bahsettim. Silolardan böyle buraya doğru inince hemen altımızda tabii bir iş makinesini görüyoruz. İş makinesini gördüğümüz alandan fay kırıklığının uzantısı hemen böyle geliyor. Aşağıda da iki katlı bir bina var. Binanın muhtemelen tabii köylülerin anlatımına göre, buradaki dinledik vatandaşları, oradaki anlatıma göre, köylülerin anlatımına göre yine fay kırıklığının oradan uzanıyor. Oradan buraya doğru geliyor. Hemen geldiği bir farklı nokta tabii burası. Şöyle ki burada duvarlar vardı. Tabii bu duvarlar da yerle bir olmuş durumda. Hemen sol tarafa doğru fay hattı geliyor, fay kırıklığı geliyor. Hemen arkamda görmüş olduğunuz işte bu bina ise 3 katlı bir binaydı. Yeni bir bina olduğunu söylüyor tabii ev sahipleri. Bu 3 katlı bina maalesef ki tabii iki küçük Kardeşin hayatına mezar oldu. Elif ve Bilal buradaydı. Tabi babası Ümit Bey anlattı bize, detayları verdi. Kendisi de tabii ki çok üzgün. O anları anlattı. Kendisi de zaten orada, yani köy toparlanıyor gibi diyelim. Tabii enkaz henüz kalkmış durumda değil. 3 katlı bir binaydı. Maalesef ki iki kardeş de burada vefat ettiler. Tabii yerle bir durumda, yani burada insanın gerçekten anlatımları maalesef ki üzülerek anlatıyorum. Tabii baba Ümit Bey şu an itibariyle eşyalarını almaya çalışıyor. Maalesef ki burada durum bu vaziyette. 3 katlı bir binaydı. Elif ve Bilal kardeşler burada vefat ettiler. Durum 3 katlı binada bu şekilde. Hemen ileriye gidecek olursak eğer Fatih Durmuş'tan da dikkat etmesini rica edeceğim. Tabii bu köy tarım ve hayvancılıkla genel olarak uğraşan bir köy. Geçim kaynağı bu şekilde. Hemen tabii sağ tarafı görüyoruz. Efendim kolay gelsin. Hemen tabii burada hayvanlar için saman var. Arka kısımda.
Yok yok.
Evet.
Benim yukarı ev çekmiyor.
Evet efendim. Tabii
Gördün mü yukarıyı?
gördüm efendim. Evet.
Nere?
Yukarıyı gördük efendim.
Yukarı arkasında da koca bir kaya var.
Evet. Evet. Evet, hemen sağ tarafta tabii hayvanlar var. Burada da maalesef yan taraf yıkılmış durumda. Tabii hayvanlar maalesef çaresiz bir şekilde burada bekliyorlar. Çünkü dışarısında da gece soğuk olduğu için kalmak mümkün değil. Hemen hayvanları orada, inekleri.
Orada yukarı gitmeden ki.
Evet, şimdi efendim oraya gidiyoruz. Sizin oraya gidiyoruz, evet.
Benim ev nereye biliyor musun? Toprak yer yakın.
Tamam.
Nere?
Evet efendim, şimdi oraya gidiyoruz.
Köyün nere?
Yukarı kısmı değil mi?
Ta köyün üstündeyim ben.
Tamam. Kolay gelsin efendim size. Buyurun.
Ben hakikaten kalayım ha, küçük.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Arkasında koca kaya var o evin.
Teşekkür ederiz efendim. Kolay gelsin. Tabii kameraman arkadaşım gösteriyor. Evet. Efendim Karslıyım ben. Geçmiş olsun sizlere. Tabii evet efendim, hemen kameraman arkadaşım gösteriyor. Tabii Şahin, yani köylüler evet bu şekilde. Tabii bana memleketim soruyor. Ya gerçekten buradaki durum içler acısı ki enkaz çok büyük. Tabii bir yandan da ekipler çalışıyor tabii ki de. Ekipler çalışıyor. Buradaki elektrik arızaları ilk günden itibaren de yapılmış durumda. Çalışmalar devam ediyor. Ekipler biraz önce zannedersem çalışmalarını tamamladı. Birçok köye de ulaşıyor. Tabii burası Nurdağ'ın yakın bir köy ancak dağ köyleri var. O köylere de ekipler ulaşıyorlar. Tabii yanımda Ümit Bey var. İşte maalesef tabii biraz önce de kendisiyle konuştuk. Efendim burası 3 katlı bir binaydı. Maalesef ki tabii Elif ve Bilal Burada vefat etti. Efendim siz o anda neredeydiniz? Deprem anında neredeydiniz?
Biz o an Nurdağ merkezdeydik büyük oğlumla. Bu benim büyük oğlum. Bir tane çocuğum kaldı zaten. Üç çocuğum vardı. Koşa koşa geldik. Nurdağ'dan buraya kadar yayan geldik o gün. Çok şiddetli yağış vardı. Geldiğimizde babam gel buradaydı. Başın sağ olsun oğlum dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Şu araya sıkışmışlar. Şu karşı gözüken delikte çekat var. Çekatın oraya kafaları sıkışmış. Onun üstü de betondu, biz kırdık. Çocuklarımızı çıkarttık sabah. İki çocuğumuzu kaybettik. Ruhlar şad olsun, mekanlar cennet olsun.
Amin inşallah. Efendim sizi çok da yormak istemiyorum. Başımız sağ olsun diyelim. Tabii ilerleyelim. Fatih gösteriyor şu an itibariyle buradaki durum, vaziyet bu şekilde 3 katlı bir binada yıkılmış durumda. Tabii şöyle ilerliyoruz. Ekipler hemen yanımızda. Ben şöyle ilerledikçe tabii arkadaki durumu, arkadaki vaziyeti sizlere göstermek istiyorum. Fatih dikkat et sen de. Fatih sağ tarafı gösteriyor. 3 katlı bir binaydı burası. Yerle bir olmuş durumda. Enkaz dümdüz bir şekilde burada. Tabii yerde fay kırıkları var. Özellikle birçok noktada kırıklar var. Fatih sen de dikkat et. Hemen sağ tarafımızda bir kısım var. Buradan da kısaca bahsetmek istiyorum. Burada neler vardı? Tabii bu köy biraz önce söylemiştik. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor genel itibariyle. Özellikle büyükbaş hayvan sayısının çok olduğu bir köy. Hemen sağ tarafa baktığımız zaman orada samanları görebiliyoruz. Tabii hemen şöyle ben de tabii araya girmeye çalışacağım. Burada samanlar var. Ne için kullanılıyordu? Hayvanlar için kullanılıyordu. Tabii büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar için kullanılıyordu. Bir barınaktı. Bu barınak da maalesef ki o yıkıcı depremle beraber yerle bir olmuş durumda. Hemen arkadaki yıkıkları görebiliyoruz. Sol tarafımda bir kısım var. Orada da büyükbaş birkaç hayvan varmış. Tabii Ümit Bey'le konuştuğumuzda kendisi bize şöyle aktardı ki çok şükür dedi, buradaki hayvanlarımızı biz kurtarmış olduk depremin yıkıcı etkisiyle beraber. Tabii çok da ileriye gidemiyorum. Yıkıcı etki burada gözüküyor. Sadece demir bir kapıya dayanmış durumda yukarıdaki enkaz. Muhtemelen orada gittiği anda yıkılacak gibi duruyor. Hemen ilerliyoruz. Tabii üst katta maalesef koltuklar var. Sandalyeler var. Tabii burası tamamen bir yaşam alanıydı. Oldukça büyük de bir alan aslında. Ümit Bey var burada. Amcası var, babası var. Hepsi bir hayat içerisinde burada yaşıyorlardı. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı yine aynı şekilde.
Sol tarafa hemen gösteriyor. Benim solumda kalıyor bir kısım var. Burası da Ümit Bey'in amcasının yaşadığı, yengesinin yaşadığı bir evdi. Tek katlıydı. Ve çok şükür ki onlar bu depremde, bu enkazda kendilerini sağ olarak dışarıya atabildiler. Çok şükür ki buradan kurtulabildiler. Hemen fay kırığının olduğu, depremin yıkıcı etkisinin net bir şekilde gözüktüğü bir nokta. Tabii Fatih'ten rica edeceğim. Hemen burayı göstereceğiz ve burayı göstereceğiz. Buradaki aradaki mesafe neredeyse 1 metre. Ümit Bey'in aktarımına göre tabii burada da biz de gözlemliyoruz. Yaklaşık burada 2,5-3 metrelik bir derinlik oluştu. Bu fay kırığı bu şekilde ileriye doğru devam ediyor. Ve bu fay kırıklığının uzunluğunu da gözlemlemiş durumda. Hemen ben yukarıya çıktım. Tabii burası önceden, depremin hemen öncesinde dümdüz bir alanmış. Oldukça da düz oldu zaten, buradan belli, dümdüz bir alanmış. O depremin yıkıcı etkisiyle beraber bu şu anda bulunmuş olduğum alan üste çıktı. Hemen altta kalan kısım da altta kaldı. Oradaki mesafede yaklaşık 35-40 santim diyebilirim. Tabii ki işte burada çocukların oyuncaklarını da görmek mümkün maalesef. Depremin yıkıcı etkisi burada bu şekilde. Hemen tek katlı bina. Arkası öne göre biraz daha sağlam kalmış ve çok şükür ki buradan iki kişi sağ kurtuldu ve iki kişi yaşıyordu zaten. Bu evde Ümit Bey'in amcasıydı. Hemen buraya baktığımız zaman evin arka kısmı, ahırın da arka kısmı olan bu kısım, yani şöyle hemen derinliğini göstermek adına içeriye gireceğim. Ve burada da yaklaşık, biraz önce de ölçmüştük, yaklaşık 3,5 metre ile 3 metre arasında bir derinlik oluştu ve öyle etkiliydi ki şiddetli deprem. Görmüş olduğunuz gibi burası dümdüz bir alanmış daha öncesinde. Fakat burası altta kalmış. Buraya da baktığımız zaman 30 ila 35 santimlik bir yükseklikte kalmış. Yani bu düzlük o depremin şiddetli etkisiyle beraber yerle bir olmuş durumda. Tabi buradan hemen böyle çıkıyorum, ilerliyorum. Depremin etkisi zaten burada çok net bir şekilde gözlemliyoruz. Tabi ölçmeye çalışacağım. Fatih bir yandan gösterirken ben de ölçmeye çalışacağım. Hemen yanımda bir çubuk var. Bir sırık var. Bununla şöyle bir ölçmeye çalışacağım. Tabi bayağı indiriyorum şöyle.
Hemen aşağı geleceğim. Ortalama şuradan aldığım zaman uzunluğu bu kadarmış ki yani benim boyumdan da kat be kat daha fazla. Boyumu 1.83'ten hesapladığım zaman 2 metreyi de geçmiş durumda. Tabii bu aslında birçok noktada 3 ila 3,5 metreyi de buluyor. Kırıklar bu şekilde ilerliyor. Biraz önce bahsetmiştik. Nurdağ hemen sağ tarafımda kalıyor. Nurdağ merkez sağ tarafımda kalıyor. Tahıl silolarından bahsetmiştim. O fay hattının kırıklığı çapraz bir şekilde bu köyden içinden geçiyor. Nereye gidiyor böyle? Sol tarafıma devam ediyor. Sol tarafıma doğru ilerliyor. Köyün üst kısmında da tabii köy mezarlığı var. Maalesef ki bu köyden Ümit Bey'in aktarımına göre 50'nin üzerinde köylü vefat etmiş durumda. Fatih Durmuş tabii gösteriyor. Hemen sağ tarafımda ileride dağlık bir alan var. Tabii orada bazı binaların yıkıcı depremden tabii buraya göre daha az etkilendiğini gözlemliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.